أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس شمس عليه دليلا ثم قبضناه الينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا والنوم سباتا وجعل النهار ونشورا وهو الذي ارسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فابى اكثر الناس الا كفورا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. صلوا على ضبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ابي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم ولهم عذاب أليم" شيخ زان وملك كذاب وعائل مستكبر، صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه مسلم. Müslüman kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri okuduğum ayeti celiyle de Müslümanlara ne güzel Kur'an-ı Azim'i indirdiğinden, insanlığa ne güzel güneşi, ayı, yıldızları onlara hizmet ettiğinden bahsediyor. Allah Celle Celaluhu güneşi yarattı. Güneşten istifade ediyoruz. Bakın güneşin bu döngüsü kış aylarında Dünyamızdan uzaklaştığı için ısısı nasıl azalıyor değil mi? Yaz aylarında güneş dünyamıza ne kadar yakın oluyor ve dünyamız ne kadar ısınıyor değil mi? Bazı ülkelerde iyice ne yaklaşıyor, hiç kış da olmuyor. Bazı ülkelerde hepten uzaklaşıyor. Oralarda hiç yaz olmuyor. Muhterem kardeşlerim, Allah o kadar büyük bir Allah ki. Bir gün Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı çağırdı. Dedi ki senin davan nedir? Ben Allah'a iman ediyorum dedi. Neymiş bu Allah dedi? Dedi ki dirilten ve öldüren bir Allah dedi. E dedi onu ben de yaparım dedi Nemrut. Yap da görelim dedi. Cehennemi hak etmiş, e, e, hapishaneye gitmeyi hak etmiş bir insanı Nemrut hapishaneden çağırttırdı sayrayına ve bir de sokaktan geçen normal yaşayan bir insanı çağırdı. Nemrut dedi ki senin Allah'ın yaşatıyor ve diriltiyor mu? Evet benim Allah'ım yaşatıyor ve diriltiyor dedi İbrahim Aleyhisselam. Nemrut dedi ki Es'aizu billah ve ene uhyi ve ümit. Ben de yaşatırım diriltirim. Hadi yap bakalım dedi. O hapishaneden çağırdığı adama dedi ki sana şu kadar hazineler veriyorum. Ve seni hapishaneden ömür boyu hapishaneden artık çıkartıyorum. Git dilediğin kadar yaşa, şu kadar da zenginlik mal mülk sana veriyorum. Dedi adamı gönderdi. Allah bir, Allah razı olsun hocam. Şunu şuna kulağa kalk şöyle takın dur. Olur hocam. Şöyle. Sen şimdi ayarla mı? Tamam. Daha sonra o sokaktan gelen. o sokaktan gelen insanı da çağırdı. Ona ne dedi? Ona da dedi ki: "Seni sokaktan getirdim. Heh. Seni sokaktan getirdim. E sen şimdi aslında rahat ve özgür bir insansın. Ama ve lakin ben senin bu özgürlüğünü kısıtlama amaçlı seni öldürüyorum." dedi. Adamın kellesini uçutturdu. Adam vefat etti. Şimdi burada Nemrut'un savunması şu. Ey İbrahim, hani senin Allah'ın öldür öldürüyordu ve diriltiyordu ya. Ben de öldürdüm, dirilttim. Nasıl yaptın? Ebedi hapsanede kalacak bir insanı alıp ona hazineler vermekle onu dirilttim. Dışarıda da özgür olan bir insanı özgürlüğünü kısıtlayıp öldürmekle onu öldürdüm. Ben de bak senin Allah'ın gibi yapıyorum. Deyince sen kime söylüyorsun bunu ya? İbrahim Aleyhisselam Allah'ın Halilullah'ı. Allah'ın dostu. Kabir şerifi nerede muhteremler? Mescid-i Aksa'da Halilurrahman kasabasında. Filistin'de, Mescid-i Aksa'da Halilurrahman kasabasında. Kasabanın ismine de Halilurrahman deniliyor. Oralara gidip görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel mübarek bir yer. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi çok zeki olur. Peygamberlerin sıfatlarından birisi de çok zeki aykullarının yüksek olması, sorulan sorulara anında cevap verebilmesidir. Yoksa böyle olmayan bir insanı Allah peygamber göndermez. İbrahim aleyhisselam Nemrut ona bak ben bunu öldürdüm bunu da dirilttim diyerek misal verince hani senin Allah'ın da öldürtüyordu diriltiyordu ben de öldürtüyorum diriltiyorum o zaman ben de Allah'ım deyince İbrahim peygamber hemen ayeti celleyi okudu. billah. Fe inna Allah yati bi'ş-şems min el-meşriqi fe'ti biha min el-mağrib fe kefer. Peki öyleyse ey Nemrut madem ki davanda sadıksın tövbe haşa Allah'a kafa tutmaya devam ediyorsun. Allah da öldürüyor ben de öldürüyorum. Allah da diriltiyor ben de diriltiyorum diyorsun. E o zaman bizi ışıltan şu güneş var ya Allah bunu doğudan doğdutturuyor. Batıdan ba batıttırıyor. Madem ki Allah'a kafa tutuyorsun, hadi sıkıyorsa gücün yetiyorsa doğudan doğan bu güneşi bir batıdan bir doğdur bakalım. Batıdan batan bu güneşi hadi doğudan bir batır bakalım deyince Estağfirullah febuhitellezî kefer. Onun etrafında, Nemlut'un etrafında bulunanların hepsi de dahil apıştı kaldılar. Bu ne diyor ya? Bu cevabı nereden buldu ya? E tabi ki bulur. Allah Teala Hazretleri peygamberlere 5 tane sıfat vermiştir. Sıdk, emanet, ismet değil mi? Fetanet, tebliğ. O özelliklerden bir tanesi de çok zeki, aşırı zeki olmasıdır. Mümkün mertebe sorulan sorulara zekice cevap vermesidir. İbrahim Aleyhisselam'ın da bu misali bulması ne kadar acayip değil mi? Ya git dediler biz seninle uğraşamayız sen git tamam. Koy verdiler İbrahim Aleyhisselam'ı. Başka bir hile bulacağız seni yer alt edebilmek için. Başladılar ateş yakmaya, odun biriktirmeye, insanlar arasında fısk ve fücurat yapıp milletin arasında İbrahim Aleyhisselam'ın kötü bir insan olduğunu ve onu yakmaya niyetlendiklerine başladılar söylemeye, yaymaya. Aylarca odun topladılar. Yaktılar aylarca harlandı o odun. Buradadır ha. Halil İbrahim Aleyhisselam'ı attıkları şey e, Şanlıurfa'dadır. Balıklı Göl'dedir. Balıklı Şanlıurfa'daydı değil mi? Diğer baktım mı? <laughs> Şanlıurfa. Şanlıurfa. Doğru. Şanlıurfa'da olması lazım. Hepsi bir hile bulmaya çalıştılar. Bu İbrahim'i biz buraya nasıl atacağız? Bu İbrahim'i bu ateşe ne yapacağız? Yerden mi sürükleyip götürelim? Nasıl yapalım? Kuşlara mı bağlayalım? Ortasında kesip atalım? Bir tane yaşlı çirkin birisi belirdi aralarında. Nereden geldiğini anlamadıkları. Tahmin ediyor musunuz kim olduğunu? Şeytan değil mi? Birden şey böyle topal, kör, çirkin, yaşlı bir bunak belirdi. Dedi ki ben size öyle bir şey yaptıracağım ki hiç bunu görmediniz. Bana tahtaları getirin benim dediklerimi yapın. Muhteremler. Yeryüzünde ilk mancını kim yaptı? Şeytan yaptı. Mancınık. Mancınık yaptılar. Dediler ki bu nasıl bir dahi dediler Nemrut. Bunu yapanı çabuk bulun. Aradılar, taradılar. Kimse yok ortalıkta. Şeytan yok oldu geri gitti. Güya Allah'ın peygamberini Allah'ın yaktığı ateşte Allah'ın ateşinde yakmaya çalışacaklar. He? Bu mümkün mü be? Sen Allah'ın peygamberini Allah'ın ateşinde nasıl yakacaksın? Bunun imkanı yok. Bir tanesi de İmam-ı Azama sordu bunu. Dedi ki ya şeytan ateşten yaratıldı dedi. Ateşten yaratılmış olanı Allah cehennemde nasıl yakacak? Ateş ateşi nasıl yakacak dedi. İmam-ı Azam da çok zeki. Bir tane topraktan yapılma bir testi buldu. Adamın kafasına vurdu. Adam ah kafam kafam kafam. Ne yaptın sen ya dedi. E, senin sorunun cevabını verdim dedi. "Neyi bu ben anlamadım bunu." dedi. Hani sen dedin ya dedi ateş ateşi yakmaz dedi. E sen neden yaratıldın dedi. Topraktan yaratıldım. E bu çömlek de topraktan yapıldı dedi. Bak bu da sana o zaman zarar vermeyecekti dedi. Toprak toprağa zarar verir mi? Bak veriyor bak gördün mü dedi. Yani Allah Celle Celaluhu ateşte ateşten yaratmış olduğu mahlukatı yakar. Bu Allah'tır. Aklımız sırrımız ermez Mevla'ya. Mancının ortasına İbrahim Aleyhisselam'ı oturttular. Ateş iyicene harlanınca kargayla kertenkele de ağzındaki çubukları alıp ateşe götürüp yakmaya atınca karıncaylan karıncayla güvercin de su götürüp ağzında götürüp suyla ateşi söndürmeye çalışınca artık anladılar ki iyicene harlandı bu ateş. Atalım. Attılar İbrahim Aleyhisselam. Havadayken Allah'ın peygamberinin vahiy meleği olan Cebrail aleyhisselam ona geldi. Dedi ki ey İbrahim bir şey söyle ya dedi benim yardım edebileceğim bir durum var mı? Ney? Bir bir isteğin var mı? Ne yapalım? Ne oldu bu durum nedir deyince İbrahim aleyhisselam seni buraya kim gönderdi dedi. Mevla gönderdi dedi. O zaman dokunma dedi o beni bilir dedi o bana yapacağını bilir sen dur bakalım. Mevla ne yapıyorsa bir yapsın dedi sen karışma dedi. Peygambere bak be. Tevekküle bak be. Mütevekkil bir peygamber ancak böyle olur. Beni yaratan Rabbim beni muhafaza eder. Beni koruyan Rabbim beni korur. Ey Müslümanlar! İbrahim Aleyhisselam'ı koruyan, ateşten koruyan Allah değişti mi tövbe et. Allahımız onu İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin içerisinde cennet bahçesine, gül bahçesine çeviren emriyle çeviren bütün peygamberleri diğer düşmanlarından koruyan Allah öldü mü tövbe haşa? Sakın ümitsizliğe kapanmayalım. Darlarımız var, sıkıntılarımız var, hastalarımız var, dertlerimiz var, kederlerimiz var, çözemediğimiz problemlerimiz, psikolojik bunaltılarımız var. Yahu bir Mevla'nın dinine sarılalım ya. Allah Celle Celaluhu'ya bir secde edelim ya. Onun huzurunda eğilelim ya. Mevla her şeye kâfidir. Her problemi çözer. Kullu asirin yesir. Allah için her zorluk kolaydır. Senin benim çözemeyeceğim problemleri Mevla Teala Hazretleri çözer. Attılar ateşe ama Allah ateşe emretti. Seniyyullah. Kulna biz dedik ki ya naru ey ateş küni ol berden ve selamen ala İbrahim. Hazreti İbrahim'e, bana güvenen peygamberime, benim nebime, benim peygamberime ey ateş. Günlük, gülistanlık, serin, selamet ol ey ateş. Allah Celle Celaluhu ateşe emredecek de ateş dinlemeyecek. Allah sana emrediyor da namaz kıl, sen namaz kılmıyorsun, sen Allah'a asi oluyorsun. Ama ateş öyle senin benim gibi bir şey değil. Ateşler, taşlar, dağlar Allah'ın sözünü dinler. Onun sözünden harfiyen çıkmaz Müslümanlar. Allah ateşe emretti: "Ey ateş, soğu, selamet ol, serinlik ol." Ateş selamet, serinlik oldu İbrahim Aleyhisselam'a karşı. Allah'ın sözünü anında dinledi. Ya Rabbi bugün seni dinleyemem. Bugün çok yanıyorum. Ateşlerim, odunlarım çok bugün. Kusura bakma Allah, tövbe aşa. Seni bugün dinleyemem. İbrahim'i bugün yakacağım mecbur. Yarın olsaydı seni dinlerdim. Öğlen namazı oluyor. Kıl namazını. Ya hocam işimiz çok yoğun. Namazı kılamayız. Akşam evde kaza ederiz. Öyle mi? Ya yolda giderken kaza yaparsan? E? Çıkacağımızı biliyor muyuz ya o akşama sabaha çıkacağımızı biliyor muyuz? Bir namaz kazaya nasıl kalır muhteremler? Ben bu mantığı çözemiyorum yani. Bir namaz kazaya nasıl kalabiliyor? Ya hoca işte ben şuraya gitmiştim şuraya malzeme götürmüştüm de adamı beklerken de yanlış olmasın camide iki rekat kılayım boş zaman boş boş geçmesin namazımı kılıyım işte. E sonra ikindi oldu tam yoğun vaktinde ikindiyi ne yapacaksın? E onu akşam hele kaza ederiz hele eve dönelim bir akşam yemeğini yiyoruz ya ailecek sonra kaza ederiz. Ya o kazadan önce büyük bir kaza olursa? Allah'ın huzuruna namaz kılmadan gidersen? Bunun cevabını nasıl vereceksin Müslüman? Namazlarında asla gevşeklik yapma. Es salatu imadü din buyuruyor Efendimiz sallallahu Namaz dinin direğidir buyuruyor. Şu binanın nasıl ki direkleri bu binayı tutuyor ise, bu camiyi ayakta tutuyor ise, dinimizi ayakta tutan şeyler namazdır. Sen namazını bugün kılmazsan, bugün terk edersen, senin evladın, çoluğun, çocuğun namazını bugün kılmaz, bugün terk ederse, inanın bana bu din yıkılır, başımıza çöker. O zaman istediğin kadar milletim, milletim, vatanım, vatanım, büyüklerim, büyüklerim de fayda görmezsin. İbadetten zarar gelmez. İbadete devam edeceksin. Müslümanlar ibadetle Devam edecek, Allah'ın rızasını kazanmaya devam edecek, Allah'ın önünde secdeye, rükûya devam edecek, ibadete devam edecek, ibadet edene Allah yardımcı olur. Allah, ibadet edene yardımcı olur. İbadet etmeyene de yardımcı olur. Lakin, ibadet edene yardımıyla etmeyene yardımı aynı değildir. İmtihan için bazen ibadet edene de yardım etmez Mevla. Ya Rabbi duamı ediyorum, ediyorum, ediyorum. Bir türlü duamı kabul etmiyorsun. Namazımı kılıyorum, kılıyorum, kılıyorum. Bir türlü bana yardım etmiyorsun. Sadece ibadet ettin diye mi sana yardım edeceğim? Hadi bakalım. İbadetten kestim seni. Ne yapacaksın? Hasta yatalak oldun. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Allah'a ibadetten, Allah'a duadan, niyazdan, yalvarıdan, yakarıdan ters mi döneceksin tövbe aşağı? Muhteremler ömrümüz ha az. Ömrümüz kısa çoğu geldi geçti azı kaldı haberimiz olsun. Son nefesimizde kelime-i şehadet ya nasip olacak ya olmayacak. Aman ha namazdan alıkoymayalım kendimizi. Bütün işlerimizi ibadete ve namaza göre ayarlayalım. Bütün işlerimiz. Bir yere mi gideceğiz? Önce ibadet, önce namaz. Önce namaz, ondan sonra iş. Dünyevi işi zaten yaptınız, yapanlar da çok. Bundan önceki kavimler yaptı. Bitirebildiler mi ya size soruyorum. Bu dünyanın işi bitti mi ya? Bitebiliyor mu? Hepimiz çalışalım hepimiz. Bitirebileceğiz mi şu dünyanın işini? Sokakları süpürelim, evleri tamir edelim, arabaları tamir edelim, malzemeleri salın Bitiyor mu? Bitmiyor vallahi bitmiyor. Aynı bir misli o kadar iş gene de çıkıyor. Helalinden merzuk eylesin Mevlam inşallah. Okuduğum hadis-i şerife kısaca mana vereyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Üç kişi vardır kıyamet günü Allah onlarla konuşmaz onları temize çıkarmaz, onlara rahmet nazarıyla bakmaz, onlar için elem verici bir azap vardır. Kimdir bunlar? Bir zina yapanlar. Eller zina yapar, gözler zina yapar, dil zina yapar, ayak zina yapar, vücut organlarımız zina yapar, kulaklar zina yapar. Haberiniz olsun ha! Zina deyince bil fiil zina aklınıza gelmesin. Hepsi zina eder. Başka ikincisi Zina yapan yaşlı, birincisi zina, zina yapan yaşlı, ikincisi yalancı idareci. Başına çıkmış da her söylediği yalan halkın hep istismar ediyorsa ikincisi bu Allah bunlara ahirette bakmayacak. Üçüncüsü kibirlenen ve muhtaç olan fakir. Hem fakir hem ihtiyacı var Malzeme götürüyorsun, ya benim buna ihtiyacım yok, bunu alın alın deyip burun kıvırıyor. İhtiyacı olduğu halde, fakir olduğu halde o ihtiyacı kibrinden kabul etmiyor. Koskoca Ahmet Hoca canım buna para getirttirilir mi? Fakir anında ya, ya, ateşin yanmıyor, suyun yanmıyor, yiyeceğin yok. Getirmiş adam sana hayır hasenat kapına vermiş. Mesela bunu ters çevirme, kibrinden ters çevirene Allah Celle Celaluhu ahirette bakmayacak. Müslim rivayetinden bir hadis-i şeriftir. Rabbim Teala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i rızayı şerifini kazananlardan eylesin. Sevdiği amellerle meşgul eylesin. Razı olmadığı işlerden uzak eylesin. Evladı iyalimizi namaz ehli eylesin. Namaz kılan, iyiliği emreden, kötülüğü nehyedenlerden eylesin. Subhaneke ve bihamdik. Estağfirullah ve الى شرف النبي واله واصحابه ومشايخنا الفاتحه